Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle on birinci sınıf Türk Edebiyatı dersi birinci dönem ikinci yazılı sınavı soruları ve cevaplarıyla birlikteyiz. Arkadaşlar on soruluk bir sınav hazırlanmış on birinci sınıflar için. Hemen ilk soruyla cevaplamaya başlayalım sınavımızı. Birinci soruda Tanzimat Tiyatrosu'nun genel özellikleri nelerdir? Yazınız beş madde şeklinde. Ben videomuzun süresi uzun olmaması için bu uzun cevaplı soruları önceden sizin için cevapladım burada. Hemen cevabı okuyalım birlikte. Tiyatrolar halkı eğitim amacıyla yazıldığı için genelde sade bir dil kullanılmıştır Tanzimat Tiyatrosu'nda. Tanzimat Tiyatrosu'nda aile, gelenek, görenek, vatan gibi konular ele alınmıştır. Komedilerde klasisizm, dramlarda romantizm etkili olmuştur. İlk Türk piyesi Abdülhak Hamit Tarhan'ın babası Hayrullah Efendi'nin yazdığı Hikaye-i İbrahim ve İbrahim-i Gülşeni'dir. Batılı anlamda ilk tiyatro eseri Şinasi'nin Şair Evlenmesi, sahnelenen ilk tiyatro eseri ise Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre adlı eseridir. Tanzimat Edebiyatı'nda tiyatro yazanlar Şinasi, Namık Kemal, Recaizade Mahmut Ekrem, Abdülhak Hamit Tarhan, Şemsettin Sami, Ahmet Vefik Paşa, Sami Paşazade Sezai arkadaşlar. Geçtik ikinci soruya. Şinasi'nin Şair Evlenmesi piyesinin modern tiyatroya ve geleneksel Türk tiyatrosuna benzeyen yönlerini yazınız. Evet arkadaşlar, bunun cevabını da uzun olduğu için önceden sizin için hazırladım. Şair Evlenmesi adlı piyesin yazılı bir metninin olması, serim, düğüm, çözüm kısımları bulunan bir olay dizisi üzerine kurulması ve dekorunun olması modern tiyatroya benzeyen yönleridir. Geleneksel tiyatroya benzeyen yönleri ise eserin bütününe hakim olan dilin halkın konuşma üslubu olması ve sözlerin yanlış anlaşılmasının bir komedi unsuru olarak kullanılmasıdır arkadaşlar. Geçtik üçüncü soruya. Aşağıda kısaca özeti verilen eserlerin isimlerini ve yazarlarını ilgili yerlere yazınız. Hemen ilk eserle ilgili özeti okuyalım. Üstünkörü bir eğitim görmüş Bihruz Bey bir vezir oğludur. Babası ölünce çok büyük bir servete kavuşur. Kendini eğlenceye kaptıran Bihruz, gönlünü Periveş adlı bir kıza kaptırır. Yalancı ve dalkavuk arkadaşı ona Periveş'in öldüğünü söyler. Bu, üzün, bu üzüntü içinde Şehzadebaşı'nda yürürken Periveş, Periveş'e çok benzeyen birini görür ve onu Periveş'in ablası sanır. Bihruz'un ahmaklığını anlayan kadın Periveş diye aradığı kişinin kendisi olduğunu söyler. Sonunda Bihruz gözünde çok yücelttiği kadının bir sokak kadını olduğunu anlar. Evet arkadaşlar, burada hikayede okuduğumuz özette baktığımız zaman romanın kahramanları Bihruz Bey, Periveş, bu bize neyi hatırlatıyor arkadaşlar? Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası adlı eserini hatırlatıyor değil mi? Hemen buraya yazalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçtik iki B kısmına. İslam Bey savaş çıkınca nişanlısı Zekiye ile vedalaşır ve cepheye gider. Zekiye erkek kılığına girerek Adem adıyla gönüllüler arasına katılır. Komutan Sıtkı Bey Adem'i çelimsiz bulur ve geri göndermek ister. Ama Adem kabul etmez. İslam Bey yaralanır. Abdullah Çavuş ve Adem düşman cep- cephaneliğini havaya uçurur. Kale kurtarılır. Adem'in kimliği ortaya çıkar. Sıtkı Bey'in daha önce öldüğünü sandığı babası olduğunu öğrenen Zekiye zafer sevinci içinde İslam Bey'le evlenir arkadaşlar. Bu özette de roman kahramanlarına baktığımızda bize cevabın Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre adlı eseri olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Hemen onu da buraya yazıyoruz. Evet arkadaş. Evet, geçtik dördüncü soruya. Ahmet Mithat Efendi'nin Felatun Bey ile Rakım Efendi romanındaki kahramanların belirgin özelliklerini aşağıdaki tablonun uygun yerlerine yazınız. Evet arkadaşlar, ben bu tabloyu uzun olduğu için sizler için doldurdum. Burada tabloda kahramanın adı ve roman kahramanının en belirgin özelliğini sormuş bize. Dört tane kahraman vermiş. Felatun Bey, Rakım Efendi, Canan ve Josefino. Bunların belirgin özelliklerini yazdım. Felatun Bey, alafranga meraklısı, batılı olmayı yanlış anlamış, miras yedi bir tip kahramanda. Rakım Efendi çalışkan, sorumluluk sahibi, eğitimli ve görgülü. Canan, esir kız iken Rakım Bey onu almış ve onunla evlenmiş, saygılı, sorumluluk sahibi, yani bu Rakım Efendi'nin eşi oluyor Canan. Josefino ise Rakım Efendi'nin arkadaşı, Canan'ın Fransızca ve piyano öğretmeni, dost canlısı birisi arkadaşlar. Geçtik beşinci soruya. Tanzimat romanının tem- temalarını da oluşturan, Tanzimat sanatçıları tarafından en çok eleştirilen konular hangileridir arkadaşlar? Evet arkadaşlar, Tanzimat romanında temaları oluşturan ve en çok eleştirilen konular, bunları buraya yazalım. Aklımıza neler geliyor? Cariyelik konusu arkadaşlar. Daha sonra Doğu-Batı ikilemi, yanlış batılılaşma, başka arkadaşlar görücü usulüyle evlenme değil mi? Bu da sıklıkla işlenmiş ve eleştirilmiş bir tema. Başka arkadaşlar, kız çocuklarının eğitim durumu, okutulması yani üzerine durulmuş bir konu arkadaşlar. Ve tabii ki miras yedilik, özellikle bu da çok kullanılmış bir tema. Evet arkadaşlar, genel olarak bu şekilde. Altıncı soruya geçtik. Aşağıda verilen şiirlerden hangisinin Tanzimat'ın birinci dönemine, hangisinin ikinci dönemine ait olabileceğini sebepleriyle yazınız. Evet arkadaşlar, iki tane şiir verilmiş. Hemen biz bunların hangi döneme ait olduklarını bulalım. Birinci şiiri okuyoruz. Amalimiz, afkarımız ikbali vatandır. Serhaddimize kale bizim haki bedendir. Osmanlılarız, zihniyetimiz kanlı kefendir. Kavgada şehadetle bütün kam alırız biz. Osmanlılarız, can veririz, nam alırız biz. Evet arkadaşlar, burada dikkat ettiyseniz vatan kavramı geçiyor. Yani burada arkadaşlar Tanzimat'ın birinci döneminde ait olan özelliklere rastlıyoruz. Bunlar nelerdi? Vatan teması, toplumsal bir konu, bu gibi şeyler Tanzimat'ın birinci dönemine aittir. Bu şiir arkadaşlar Namık Kemal'in Vatan Şarkısı şiirinden bir kısımdır arkadaşlar. Buraya hemen cevap olarak yazıyoruz. Vatan teması, toplumsal bir konu ele alınmıştır. Evet. Buna birinci şiir yazalım arkadaşlar. Karışmasın tabii ki. Evet. İkinci şiire geçelim arkadaşlar. Nedir bu cevrü tegafül zaman zaman güzelim? Kaçıncıdır bu eziyetli imtihan güzelim? Tükendi sabrı tahammül, üzüldü can güzelim. Bu naz ise yetişir artık elaman güzelim. Arkadaşlar ikinci şiir ise hemen onu da buraya yazalım. İkinci şiir arkadaşlar Recaizade Mahmut Ekrem'in Güzelim adlı şiirinden bir bölüm arkadaşlar. Bu da Tanzimat'ın ikinci dönemine ait bir şiir. Evet arkadaşlar, sebebine gelince ise Tanzimat'ın ikinci döneminin genel özelliklerini bildiğiniz gibi sanat, sanat içindir anlayışına dönülmüştü, hatırlayacaksınız. Bireysel konular daha çok ön plana çıkmıştı. Artık toplumsal kaygılar, konular ele alınmamaya başlamıştı genellik olarak, genel olarak. Yani burada aşk konusu gibi bireysel bir konu işlenmiştir arkadaşlar.
Sebebi de bu şekilde yazabiliriz. Evet arkadaşlar, yedinci soruya geçtik. Aşağıda açıklamaları verilen edebi akımların isimlerini ilgili yerlere yazınız. Hemen okuyalım. Bu akımın ana felsefesi salt aklın egemenliğine karşı olmaktır. Onun sanatçı, sanatçıyı sıkan bütün prensiplerine savaş açan bu akıma bağlı yazarlar önce akla ve sağduyuya verileni önemi reddedip duygu ve hayale değer verdiler. Deha akıldadır diyenlere deha yürektedir karşılığını verdiler. Sınırsız bir hayal gücüne kavuşan sanatçı kendini daha özgür, daha yaratıcı gördü. Bu duyguyla oluşan sanat eserinde de alabildiğine serbestlik hakim oldu arkadaşlar. Burada anahtar kelimelerimizi gördüğünüz gibi arkadaşlar sınırsız bir hayal gücü, deha akıllıdır diyenlere deha yürektedir. Akla ve sağduyuya önem ve, ve, ve önemi reddedip duygu ve hayale değer verdiler. Bunlar anahtar kelimelerimiz. Bu arkadaşlar romantizm akımının özellikleri arkadaşlar. Hemen kırmızıyla yazıyoruz. Romantizm. Bir diğer adı coşumculuk da diyebiliriz arkadaşlar. Bunun edebiyatımızdaki önemli temsilcileri arkadaşlar romantizm akımının Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi, Recaizade Mahmud Ekrem sayabiliriz. Dünya edebiyatında ise Victor Hugo, Jean-Jacques Rousseau, Lamartine gibi, Pushkin gibi yazarları sayabiliriz romantizm akımının temsilcileri olarak. Geçtik B'ye. Akım, Taine'nin determinizm görüşünü edebiyata uygulamak istemiş. Edebiyatında deneysel bilimlerde olduğu gibi bir deneme sahası olabileceğine inanmıştır. Bunlara göre gözlem bir eser için yeterli bir yol değildir. Akımın kurucusu Zola, gözlemci demek doğadaki olayları hiçbir değişikliğe uğratmadan olduğu gibi inceleyen kişi demektir. Deneyci ise olayları doğanın ortaya çıkardığı biçimlere göre değil de herhangi bir amaçla kendisinin onlara şu ya da bu koşullar altında verdiği biçimlere göre inceleyen kişidir. Bu sözlerden anlaşılacağı gibi gözlemci sadece gözler, deneyci ise olaylara müdahale ederek onları değiştirir arkadaşlar. Burada anlatılan Emile Zola zaten büyük bir ipucu bizim için hangi akım olduğuyla ilgili. Burada gözlemci demek doğadaki olayları hiçbir şekilde uğratmadan olduğu gibi inceleyen fakat deneyci olaylara doğanın ortaya çıkardığı biçimlere göre değil herhangi bir amaçla kendisinin onlara şu ya da bu koşullar altında verdiği biçimler. Yani burada anahtar kelimelerimiz deney, gözlem, tabii ki Emile Zola arkadaşlar. Burada bize anlatılmak istenen tabii ki naturalizm akımı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, naturalizm bir diğer ismini ne yazabiliriz? Doğalcılık diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bunun da dünya edebiyatındaki önemli temsilcileri yazıda da geçiyor. Emile Zola, Maupassant. Bizim edebiyatımızda ise Nabzade Nazım'ı sayabiliriz arkadaşlar. Bu akımın öncüleri olarak. Geçtik sekizinci soruya. Aşağıdaki şiirden bir edebi sanat bulunuz. B. Aşağıdaki şiirin kafiye ve rediflerini bulunuz. Evet arkadaşlar, biz hemen A ile başlayalım. Bir tane edebi sanat bulunuz demiş bize. Burada arkadaşlar, burada edebi sanat olarak ne bulabiliriz? Mesela burada bir tekrarlama var. Zaman zaman. Bu nedir arkadaşlar? Tekrir sanatı, yani yineleme, tekrar etme anlamına gelen tekrir sanatı var arkadaşlar. Başka burada ne diyebiliriz? Nedir bu cevri tegafül zaman zaman güzelim? Evet, bir soru var değil mi arkadaşlar burada? Buna ne diyebiliriz? Buna da istifham sanatı var diyebiliriz. Bu da soru sorma sanatıdır arkadaşlar. Geçtik B'ye. Hemen B'yi de çözümleyelim arkadaşlar birlikte. Evet arkadaşlar, B'de ne diyordu? Aşağıdaki şiirin kafiye ve rediflerini bulunuz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi kafiye ve redifleri bulurken öncelikle ilk olarak tabii ki mısra sonlarında arıyorduk değil mi? İlk adımımız buydu. Mısra sonlarında ve ilk olarak redifi tespit ediyorduk. Redifin olup olmadığını tespit ediyorduk. Daha sonra kafiyeye bakıyorduk arkadaşlar. Burada dize sonları güzelim, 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 güzelim. Evet. Burada redifimiz ne olabilir? Zaman güzelim, aman güzelim, can güzelim, imtihan güzelim. Burada arkadaşlar Aynı görevde kullanılan kelime veya ekti. Redif bildiğiniz gibi. Burada güzelim arkadaşlar redif olarak karşımıza çıkıyor. Ve redifi bulduktan sonra hemen kafiyeye bakıyoruz. Nasıl bir kafiyesi var? Güzelimden sonraki seslere bakacağız tabii ki. Güzelimleri kullandık. Şimdi zaman, aman, can ve imtihan. Bakın arkadaşlar, bu dört kelimede de an, A N sesleri ortak arkadaşlar. Yani bu da iki ses benzeşmesi neydi arkadaşlar? Tam kafiye değil mi? Hemen onu da buraya yazdık. Kırmızıyla da gösterelim. Evet arkadaşlar, geçtik dokuzuncu soruya. Boşluklara uygun kavramlarla doldurunuz. Recaizade Mahmut Ekrem her şey şiirin konusu olabilir demiştir. Evet arkadaşlar, Recaizade Mahmut Ekrem bildiğiniz gibi Tanzimat'ın ikinci dönemi sanatçılarından, sanat sanat içindir anlayışıyla hareket eden bir dönemin sanatçısıdır arkadaşlar. Burada ne demiş olabilir? Recaizade Mahmut Ekrem, güzel olan her şey şiirin konusu olabilir demiştir arkadaşlar. Geçtik ikiye. Şair Evlenmesi ve Zavallı Çocuk piyeslerinde yanlışlılığı konusu işlenmiştir. Evet arkadaşlar, yukarıda da bahsetmiştik şair evlenmesinden. Zavallı Çocuk da aynı yanlışlığın konusunu işlemiştir. Nedir bu yanlışlık arkadaşlar? Görücü usulü ile evlenme, evliliğin yanlışlığı konusu işlenmiştir arkadaşlar. Hemen düzenleyelim burayı da. Geçtik alta. Sergüzeşt romanında Dilber'e aşık genç Asaf Paşa'nın oğlu boşluk bırakılmış. Evet arkadaşlar, Sergüzeşt romanında Dilber'e aşık genç Asaf Paşa'nın oğlu kimdir? Burada bize sorulan Celal Bey'dir arkadaşlar. Hemen yazalım.
Bunu da yazdıktan sonra geçtik B kısmına. Cümlelerde yargılar doğruysa D, yanlışsa Y yazınız. Okuyalım. Namık Kemal şiirde biçim kusursuzluğuna önem vermiş, manadan çok estetiği ön planda tutmuştur. Evet arkadaşlar, burada Namık Kemal'in edebi kişiliği hakkında bir bilgi verilmiş fakat bu yanlış bir bilgidir arkadaşlar. Nedenine gelecek olursak Namık Kemal bildiğiniz gibi birinci dönem Tanzimat dönemi şairlerindendir ve birinci dönem Tanzimat şairleri topluma mesaj verme, toplumsal konuları işleme hususunda önem vermişler. Sanatı bir aracı olarak görmüşlerdir. Toplumu bilinçlendirmek adı altında. O yüzden biçime ve estetiğe çok önem vermemişlerdir. İçeriğe önem vermişlerdir. Dolayısıyla bu yanlıştır arkadaşlar. Geçtik ikincisine. Realist akımda önemli olan yazarın gerçeği gördüğü gibi değil, hissettiği gibi anlatmasıdır. Burada arkadaşlar bize verdiği yargı romantizmin özelliğidir. Realizmin değil. Realist akımda böyle bir durum söz konusu değildir. Arkadaşlar, realist akımda gözleme büyük, büyük önem verilmiş, üzerinde durulmuş, insanın duygularını, onu aldattığını savunmuşlar realistler. Görülen olduğu gibi verilmesinin gerekliliği üzerinde durulmuştur. Burada da tam tersinden bahsediyor. O yüzden yanlıştır. Geçtik onuncu soruya. Aşağıda isimleri verilmiş eserlerin yazarlarını ve türlerini gerekli yerlere yazınız. Evet arkadaşlar, eser adı, yazar adı ve türü şeklinde hemen başlayalım. Kadınlar Mektebi arkadaşlar, Kadınlar Mektebi Ahmet Vefik Paşa'nın Ahmet Vefik Paşa'nın tiyatro eseridir arkadaşlar. Geçtik Afife Anjelik. Afife Anjelik arkadaşlar, o da tabii ki Recaizade Mahmut Ekrem'in tiyatro eseri. Karabibik, Nabzade Nazım bir romandır arkadaşlar.
Hemen oraya da yazalım. Zafername ise arkadaşlar Ziya Paşa'nın mizahi bir eseridir arkadaşlar. Şiir türü. Ve son olarak İçli Kız Abdülhak Hamit Tarhan'ın tiyatro eseridir arkadaşlar. Bir piyestir bu. Tiyatro yazalım. Evet arkadaşlar, böylelikle bütün soruları cevaplamış olduk. Umarım sınavınızda sizlere çok başa, çok yardımcı olacaktır arkadaşlar. Sizler videomuzu tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Durdurup notlar da alabilirsiniz. Sınavlarınızda çok başarılar diliyorum. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir başka videoda, bir başka derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Başarılar diliyorum.